Hangi Zamandan'ın yeni bölümünde konuğum Ümit Ünal'la tüm dünyanın, insanlığın bildiği, gerçeğin ötesinde duran bir trajediyi anlatan The Zone of Interest filmini konuştuk.
Auschwitz toplama kampının komutanı ve onun ailesinin hayatını anlatıyor. Fakat bize Auschwitz'i hiç göstermiyor. Sanki bir sitcom gibi ya da bir reality show gibi o ailenin hayatını gözlüyoruz. Kampın içini hiçbir zaman göstermemek, sadece sesleri duyuruyor. Filmin sadece seslerini dinlediğiniz zaman arkada gerçekten Schindler's List'teki kadar olay oluyor. Yani kamyonlar geliyor, insanlar, çığlıklar, birileri takip ediliyor, vurulanlar, işte yani arkada bir cehennem kaynıyor. İnsanlık durumuna dair dev bir metafor aynı zamanda. Yani o kendi küçük zavallı hayatımız sürsün diye bir cehennemin kıyısına bahçe yapmışlar. Orayı cennete çevirdik sanıyorlar. Orası sürsün diye her şeye göz yummak ve yok saymak. İnsanın bu çok yaptığı bir şey. Düşünmek ve sarsılmak istiyorsa bir seyirci, sadece tarihe değil sinemaya da bakışının değişmesini istiyorsa bence bu filmi mutlaka seyretmeli. Şimdiye kadar hiç yapılmamış bir şey yapılabileceğini bu filmde gördüm. Çok çarpıcı, bambaşka bir üslup. Anlattığı şeyle de acayip uyum içinde ve çıktığında insan hani kafasına bir darbe yemiş gibi bir süre kendine gelmekte zorlanıyorsun yani.